Merhaba değerli dostlar, Haber 10 kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Yunanistan, Türkiye ile yürütülen istikşafi görüşmelere rağmen hala bölgesel gerilimi artıracak adımların peşini bırakmıyor. Son olarak Fransa'dan 18 adet Rafale savaş jeti almak için hamle yapan Yunanistan yönetimi bu sefer de Letlerin test uçuşunu gerçekleştirdi. Savaş jeti anlaşmasıyla Türkiye'ye olan korkusunu bir kez daha gözler önüne seren Yunanistan'dan yeni bir hamle daha geldi. Fransa ile yapılan Rafale savaş jeti anlaşmasının ardından getirilen savaş jetleri test uçuşunu gerçekleştirdi. Yunan basınında çıkan haberlere göre Mısır'dan getirilen 4 Rafale savaş jeti, Yunan'ın gerçekleştireceği Skyros askeri tatbikatı için Atina'nın kuzeyindeki Tanagra hava üssünde konuşlandırıldı. Test uçuşunu yapan letlerin fotoğraflarını basına servis eden Yunan askeri kuvvetleri, tatbikata hazırız mesajıyla savaş çığırtkanlığı yaptı. Türkiye'ye meydan okuma amacı taşıyan bu gövde gösterisi, Yunan basınında sevinçle karşılandı. Skyros tatbikatı için yapılan açıklamada, Yunan hava ve deniz unsurlarının da aktif olarak hedefleri vuracağı ifade edildi. Türkiye korkusuyla başlatılacak olan Skyros tatbikatı, Yunan'ın Türk Silahlı Kuvvetleri ile girişmeye çalıştığı silahlanma yarışının gerçekliğini kanıtlar nitelikte oldu.
Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.